Var mı? Evet.
Ben bir şey soracağım ya ortada.
Buyur, buyur.
E, şimdi bir sürü şiir yazdınız, bir sürü şey yaptınız.
Evet, evet. Evet.
Bunların içinden çok böyle gerçekten sizi etkileyen, gerçekten böyle en beğendiğim şiir diyebileceğiniz varsa kısa bir şey, nasıl bir şey onu öğrenmek isterdim yani hangisi?
Vallahi çoğunu beğeniyorum yani.
Ya harika.
Evet, evet.
Ama cevabımı alamadım ki.
Neden?
Yani ben öğrenmek istediğim bir şey var. Burada müzikalitesi bakımdan olabilir mesela. Ne bileyim ben anlattığı şeyler açısından olabilir. Yani sizi çok etkileyip
Şimdi bak, samimi cevabım şudur. Samimi cevabım şudur. Diyelim ki mesela 10 yıl, 15 yıl öncelere kadar herhangi bir duygumu şiirle dile getirmek için başka şairlere müracaat ederdim. Yine de çok sevdiğim şairler hep var. O başka. Ama şimdi yani her şeyimi kendi şiirlerimle sanki ifade ediyorum yani.
hepsinin ayrı ayrı yeri var diyorsunuz değil mi?
Var yani, bence ne yalan söyleyeyim yani, var yani.
Doğru. Tamam. Cevabı
Hı? Ha, şiir. Peki aşk iki kişiliktir okuyalım madem öyle lafı oldu. Değişir yönü rüzgarın, solar ansızın yapraklar. Şaşırır denizde yolunu gemi, boşuna bir liman arar. Gülüşü bir yabancının çalmıştır senden sevdiğini. İçinde biriken zehir sadece kendini öldürecektir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Bir anı bile kalmamıştır geceler boyu sevişmelerden. Binlerce yıl uzaklardadır, binlerce kez dokunduğun ten. Yazabileceğin şiirler çoktan yazılıp bitmiştir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Avutamaz olur artık seni bildiğin şarkılar. Boşanır keder zincirlerinden, sular tersin tersin akar. Bir hançer gibi çeksen de sevgini, onu ancak öldürmeye yarar. Uçarı kuşu sevdanın alıp başını gitmiştir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Yitik bir ezgisin sadece, tüketilmiş ve düşmüş gözden. Düşlerinde bir çocuk hıçkırır gece camlara sürtünürken. Çünkü hiçbir kelebek tek başına yaşamaz sevdasını. Severken hiçbir böcek, hiçbir kuş yalnız değildir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir.
Sizinle galiba arkadaş filandık. Işıklı günlerinde gençliğimizin. Hayalleriyle kanatlanırdık gelecek güzel Türkiye'nin. Fakat nasıl da değiştiniz birden, arınıp bütün o düşlerden, buzlu sularında bencilliğin ne çok hain. Kim bilir belki de değişmediniz. Belki de aslınız buydu sizin. Sadece zamana ayak uydurdunuz. Ortak ateşinde ısınıp gençliğin. Sonra neyseniz o oldunuz, asıl kimliğinizi buldunuz, uşağı oldunuz zalimin. Ne çok hain. Şimdi giydiğiniz her şey markalı. Tadını aldınız zenginliğin. O fotoğraflar parkalı markalı, uzak bir anısı oldu geçmişin. Fakat yine de yeri geldikçe el atıp eski albüme kullanıyorsunuz reklam için. Ne çok hain. Aynı arsız kibir suratlarınızda, erkeğinizin, dişinizin. İçim bulanıyor karşıma çıktıkça ekranlarında TV'lerin. Kiminiz yeni yetme faşist çığırtkan, kiminiz kaşarlanmış sırtlan, sanırsın kardeşi vampirin. Ne çok hain. Yoksul aile çocuklarıydınız. Orta halli, belki zengin. Soyluydu sizden anneniz, babanız, sade yurttaşları Cumhuriyet'in. Siz hangi piç köklerden türediniz? Kimsiniz? Neden böylesiniz? Nasıl boğuldunuz içinde ihanetin? Ne çok hain. Zaman geçer, devran döner. Yıkılır sarayı, zindanı zalimin. Efendi uşağını terk eder. Gereği kalmayınca hizmetin. Hele azıcık da diklendiniz mi yersiniz kaçınılmaz tekmeyi. Hadi sıkıysa diklenin. Ne çok hain. Kimliksizler, omurgasızlar. Hedefisiniz şimdi lanetin. Ne hizmetinde olduğunuz iktidar, ne sahte parıltısı şöhretin kurtaramayacak sizi bu lanetten. Halkın içinde biriken nefretten. Artık hiç değilse susmayı deneyin. Ne çok hain. Evet, bitiriyoruz ya. Ben şu kadarını söyleyeyim. O sırada saray yoktu yani. Biz demek ki öngörüyoruz. Yani yıkılır saray ama saray maray yoktu yani. Bu şiirin yazılış tarihi biraz daha önce. Hainler var 2012. Demek ki 2 yıl önceden bazı şeyleri görmüş.
Değerli, değerli arkadaşlar, Ataol Behramoğlu'na, ağabeyime çok teşekkür ediyorum. Ben yaşta olanlara, bizim yaşıtımız civarında olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum bu akşam burada oldukları için.